Ben Miss Endo. Burası Türkiye'nin ilk ve tek aktüel diş hekimliği kanalıydı bir <laughs> zamanlar. Ama sanıyorum ki bundan sonra biraz daha Miss Endo Amerika'da topikli bir kanala dönüşecektir diye tahmin ediyorum. Çünkü bildiğiniz gibi iki bin yirmi dört yılının Eylül ayında benim için de sürpriz olan bir şekilde, hiç öngörmediğim bir şekilde öncesinde Amerika'ya taşınma kararı aldım. Buraya geldim ve bundan sonra artık, e, buradan bu YouTube videolarına devam edebiliyor muyum bir bakmak istedim. Çünkü öncesinde de hani çok düzenli kontentler üretemesem de aslında YouTube'un böyle çok ayrı bir tadı vardı ve sizinle hani çok farklı aslında noktalarda buluşturuyordu bizi ve ben, e, bunu özlediğimi fark ettim. Tabii bunu Türkiye'de hani daha böyle profesyonel ekiplerle, arkadaşlarla yapıyorduk ama burada da vallahi gittim. <laughs> Oldukça profesyonel olduğu iddia edilen bir, e, mikrofon sistemi aldım. Onun dışında ışık da fena gibi görünmüyor. Böylelikle bir deneyelim. Bakalım devamını getirebiliyor muyuz diye bugün böyle bir çekim yapmak istedim sizlere. Öncelikle tabii ki hani aslında biraz daha böyle content içerikli buradan gitmek istiyorum. Çünkü geçtiğimiz dört ay benim için tabii ki göreceli olarak çok daha uzun geçen bir dört aydı. Hatta işte Türkiye'deki arkadaşlarımdan böyle ya kızım durdun gittin falan diyenler var ama benim için hani muhtemelen böyle zaman çok sündü, sündü. Yani çünkü, e, ülke değiştirmenin ne demek olduğunu, taşınmanın ne demek olduğunu ben burada anladım. Yani öncesinde taşınmadan önce işte hani çok arkadaşım hani, e, çok benimle böyle derin vedalaşmalar yaşadılar. Hani diyorlardı ki kardeş sende niye hiç böyle bir, e, farkındalık yok? Çünkü gerçekten farkında değilmişim yani ülke değiştirmenin ne demek olduğunu. Bunun için birazcık buraya gelip burnumun sürtülmesi. <laughs> Birazcık tabii ki zaman geçmesi gerekiyormuş. Ee, yani buraya gelince dediğim gibi hani her şey bu kadar farklılaşınca gerçekten hani oradaki arkadaşlarımın niçin, e, bu kararı bu kadar büyük buldukları, neden bu kadar şaşırdıkları ve benimle neden hani o kadar, e, böyle derin derin, e, uzun uzun konuşmalar yaptıklarını ve sevgilerini, desteklerini paylaştıklarını daha iyi anladım. Çünkü bunların hepsine çok ihtiyacım olacakmış burada ve onlar bana çok iyi geldiler. E, şu anda da tabii ki hani oradaki arkadaşlarımla kontağım devam ediyor ama burada yeni bir hayat da şekilleniyor ve ben bu süreçte tabii ki, e, yani geçmişimden zaten mutsuzluk duyan bir insan olmadığım için ve geleceğimle ilgili de aslında çok heyecan duyduğum için böyle ikisini kombinleyerek size güzel içerikler, paylaşımlar çıkarabileceğimi düşündüm. Bugün hem bu işi becerebiliyor muyum bir bakmak adına hem de aslında böyle birazcık ısınmak adına <laughs> konu olarak, e, yani bugün bir content, e, aslında, e, planlamıyorum. Bugün hani niye Amerika'ya taşındım? Belki hani bu o dönemler en çok merak edilen, en çok sorduğunuz soruydu. Belki hani bu konuyla ilgili böyle biraz konuşarak başlayabiliriz diye düşünüyorum. <laughs> Yani öncelikle aslında tabii ki şu anda çok fazla hani hem meslektaşımızın hem farklı meslek gruplarından arkadaşımızın yurt dışına taşındığı bir dönem. Dolayısıyla, e, bu süreçte benim de tabii ki yurt dışına taşınma sebebim olarak hani yani ülkemizdeki bir takım aslında yani beni de çok mutsuz eden, beni de çok rahatsız eden, e, tablo olduğu düşünüldü. Ama benim aslında hikayem biraz daha farklıydı. Yani bunlar illaki altyapıda hani bir şeyleri hızlandırmıştır, oluşturmuştur. Hani bilemiyorum. Çünkü gerçekten hani ülkemizde, tüm dünyada aslında şu anda inanılmaz bir dönüşüm var. Yani bundan ülkemiz de kendi adına, e, olumlu olmayan <laughs> bazı paylar maalesef alıyor. E, ve bu süreçte tabii ki hani ben de bazı kaygıları, e, çok derinlemesine yaşadım, yaşıyordum, hala yaşıyorum. Hani bunu kesinlikle reddetmiyorum. Ama bununla birlikte yani benim, e, çıkış noktam aslında birazcık daha sanıyorum ki kendi hayatımla ilgili beklentilerimdi. Yani çünkü ben işte kırk yaşıma girdim iki ay önce ki işte kırkıncı yaşıma da burada girdim. Ee, yani hayatım evet güzeldi İstanbul'da, keyifliydi. Hani maddi manevi olarak aslında hani bir balanstaydı. Bununla ilgili bir sıkıntım yoktu. Ama yani son bir yıldır böyle sürekli aslında bir sistem değişimi, e, arayışım vardı. Ve hani bunu bir türlü anlamlandıramıyordum. En son ama işte, e, böyle iki bin yirmi dört yılının başlarında, hatta iki bin yirmi üç sonlarından itibaren yani bu sürekli hani değişim, dönüşüm, e, sonrası. E, tabii yediğim birkaç kazığın da bunda çok katkısı <laughs> oldu anlamlandırmamda. Sonrasında ben artık şunu fark ettim ki benim, e, biraz daha büyük değişimlere ihtiyacım var. Çünkü hani benim o arayışım aslında hep çok böyle dar alanda geçiyordu. İşte hani İstanbul'dayım, işte hani diş hekimiyim, hani işte işsel olarak çözmeye çalışıyorum, işte hani duygusal anlamda çözmeye çalışıyorum bunları falan. Ama hani dedim ki yani iş anlamında bir kere öncelikle artık, e, benim yani çok şükür hani güzel bir kariyerim vardı ve kariyerimdeki aslında, e, yükselişle iş hayatımdaki iyileşme çok artık örtüşmez oldu. Yani çalıştığım sistemde. Dedim ki herhalde bu sistemi değiştirmem gerekiyor. Yani çünkü hani kurslar veriyorum, işte eğitimler veriyorum, işte sosyal konuşmalar yapıyorum vesaire. Ama işte bunlar hani, e, klinikle çok örtüşmemeye başladığı noktada dedim ki demek ki hani bu sistem artık hani böyle gitmeyecek, bunu bir değiştireyim. Onun dışında ama İstanbul'un, e, o trafiği, e, o yoruculuğu hani altı yıl boyunca bana hiç batmazken birden batmaya <laughs> başladı.
Öf, çok hani zaman kaybediyorum trafikte falan dönüştü. Hayatımı böyle bir küçültme e, arzusuna girmiştim o noktada. İşte hani evim, işim hani çok daha böyle kompakt olsun falan. Biraz daralmaya gitmiştim. Ardından dedim ki hani belki şehir de değiştirebilirim falan. Yani neyse, sonuç olarak ben hani böyle iş ve şehirle ilgili veya işte yeni düzeceğim, yeni kuracağım düzende böyle daha dar bir alanda belki hani bir hayat kurmakla ilgili bazı böyle taslaklarım oluşmaya başlamıştı. Ve hani bunlar beni duygusal olarak da çok yormuştu artık. Yani böyle Mart ayının ortalarına doğru ya ben inanılmaz bir burnout oldum. Yani inanılmaz böyle kendimi yorgun hissediyorum, mutsuz hissediyorum ve kağıt üzerinde bakıldığında aslında yani <laughs> öncesinden farklı hiçbir şey yok. Ama ben kötü hissediyorum. Dedim ki hani ben tamam bir böyle Nisan ayını komple kapatayım ki bu benim hayatımda hiç yaptığım bir şey değildi. Yani o yüzden benim için aslında o da çok radikal bir karardı. Dedim ki Nisan ayında çalışamayacağım. Tamamen kendime gap month veriyorum ve gideceğim, tatil yapacağım. Nereye gideceğimle ilgili hiçbir fikrim yok. İşte hani böyle kafamda şey var. Akyaka, Kaş, hani Marmaris tarafları. Hani biraz böyle gideyim, gezeyim, bir açılayım falan vardı. Bir ay boyunca dedim kendimi dinleyeceğim. Artık Mayıs'ta da yeniden bir sistem kuracağım. Ve e, ben işte o dönemlerde hani işimi ayarladım ama hani hala net bir planım yok. Ama işte <laughs> tüm kliniklerle görüştüm. Hani Nisan ayı için okeyim. Daha sonra endodontist bir arkadaşım, hani onunla da hep böyle şey geyiği olur. Her kongrede hani ben de varımdır, o da vardır mutlaka. Biz hani böyle kongres görler. Ee, dedi ki yani işte hocam ya hani Los Angeles'ı kaçırmazsınız artık herhalde falan dedi. Amerika Endodonti Derneği'nin kongresi e, Los Angeles'taymış bu sene. Ve hani ben de aslında <laughs> yani Amerika Endodonti Derneği'ni de e, takip ederim ama onu gerçekten kaçırmışım. Hani gerçekten hani hiç böyle e, bir şekilde radarıma girmemiş. Ama hadi ya falan dedim. Ondan sonra işte hadi gidelim ve işte e, ben gideceğim vallahi siz de gelin falan oldu. Dedim hadi ben de geleyim madem. Hani bir de zaten hani bu bölgeleri severim. Hani daha önce de ben birkaç kez gelmiştim Kaliforniya'ya. Ee, ve hani o zamanlar tabii ki bir bucket listim vardı. <laughs> Bir turist olarak hani böyle tık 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 orayı görmeliyim, burayı görmeliyim falan. Ve hatta Los Angeles beni en az etkileyen şehir olmuştu. Bunun da sebebi çok overrated bulmamdı. Mesela Walk of Fame'e gidiyorsun, ay bu muymuş falan diyorsun. Hollywood Sign deniyor, koşa koşa gidiyorsun, bu muymuş diyorsun. Yani turistik yerleri o kadar abartmışlar ki gerçeğini gördüğünde bir hayal kırıklığına hani herkes gibi ben de uğramıştım. Ardından hani ama şey hani tatlı da bir yerdi. Ee, dedim ki ya tamam Los Angeles olur. Hani olmadı ben San Diego'yu falan daha çok sevmiştim. İşte hani oralarda takılırım. Hani bana da iyi gelir ya olur olur hani falan dedim ve ben ardından o Nisan ayındaki programımı tamamen buraya uyarladım. Ve tabii ki bu defa hiç böyle bir artık turistik amaçla gelmediğim için tamamen işte <laughs> hani kendime dönmek, arınmak, Amerika'ya gelen ama Şeyma Subaşı gibi bir arınıyor. <laughs> Arınmak için geldiğim için.
Yani o kendi kendime kalmak, e, beni çok iyileştirdi, bana çok iyi geldi ve ben aslında bir turist olmanın değil ama burada, e, sosyal hayata entegre olmanın ne kadar güzel olabileceğini fark ettim. E tabii benim bu dönemde böyle çok eski, çok sevdiğim arkadaşlarımdan burada yaşamaya başlayıp hayat, hayat kurmuş arkadaşlarımla görüştük. Onların ne kadar mutlu, keyiflerinin yerinde olduğunu gördüm. Yani onlar da tabii ki benim için çok aslında motive edici oldu. Ve ya ben bir süre sonra kendimi şey derken buldum. Yani ya ben sanırım burada yaşayabilirim ya. Hani ben burada yaşamak istiyor muyum acaba falan oldum. Yani şimdiye kadar tabii ki yurt dışında yaşama fikri aklımda hiç olmayan bir insan değildim. Bunu hatta deneyimlemeyi çok arzu ediyordum. Kesinlikle işte hani bir yurt dışında, e, birkaç yıl en azından yaşayayım diye. Bununla ilgili hani böyle ufak tefek denemelerim de oldu. Yani deneme derken hani, e, başvurularım da oldu işte. E, hani onlar olmadı. Ardından mesela Dubai. Ya gerçekten ben son iki yıldır hani <laughs> belki Dubai'de denkliğe başvurmak için T D V'den beş veya altı kere Good Standing belgesi almışımdır. Ama bir submit'e elim gitmedi mesela. Belgeleri yüklüyorum, submit edemiyorum falan. Yani kısmet değilmiş. Bir şekilde hani istiyorum ama istemiyorum falan gibi hani bir durumdu. Ee, ve ardından bu kez kendimi o kadar hazır hissettim ki. Dedim ki ya ben burada yaşamak istiyorum gerçekten sanıyorum ki. Ve ardından bunu tabii ki paylaştım, dillendirdim. Dediler ki e zaten işte kongreye de gideceksin. Bu arada kongre de tatilin hani son kısmı artık. E kongreye gideceksin, oradaki işte hani hocalarına görüş yani onlar sana illa yardımcı olacaklardır. Ardından işte kongreye gittim ve gerçekten arkadaşlar beni hani endodonti camiası hani az çok bilir. Yani fena bir network'üm yoktur. Bir de ben öğrenci asistanken de, e, buradaki üniversitelere gelmiştim. İşte New York Üniversitesi'ne, Nova Southeastern University'ne, Florida'daki. E, yani dolayısıyla hani burada da tanıdıklarım var. Onun dışında işte, e, Türkiye'den de var, Avrupa'dan var. Yani böyle kötü bir network'üm yok ve ben tüm network'ümü <laughs> gerçekten o kongrede kullanarak ben ne yapabilirim? Bunların hepsini tek tek onlardan dinledim. Ve tabii ki yani, e, birçoğu bunun macera olduğunu ve gerek olmadığını <laughs> söylediler. Yani, yani uzun görüşmeler sonrasında hepsi gerçekten ellerinden gelen tüm desteği bana, e, göstermeye çalıştılar. Hani bu konuda gerçekten hepsine çok minnettarım. E, tabii ki ilk akla ne geliyor? Denklik geliyor. Ama denklik benim için hem çok uzun ve yorucu bir süreç. Çünkü işte hani Ö S S'dir, D U S'dur vesairedir. Yani hani bunca büyük sınavdan sonra artık bir de denklik sürecine girmek beni çok motive etmedi. Hem bir zor geldi, hem bir uzun geldi.
Yani bir de bu gerçekten hani motive olunup kalkışılacak bir süreç. Yani şu anda öyle bir motivasyonum yok. Bir de ben sanıyorum ki birazcık artık klinikten de yorulmuşum. on altı yıldır ben klinisyen olarak çalışıyorum ve çok yoğun çalışıyorum. Yani biliyorsunuz. Yani sabah dokuz akşam yedi çalıştığım, hani haftanın altı günü çalıştığım çok uzun dönemler oldu. Dolayısıyla sanıyorum birazcık da artık hani yeni mezun arkadaşlarıma göre mesleki hevesimi de o anlamda birazcık almışım. O yüzden dedim ki ya şu anda hani denklik çok hani <laughs> yemiyor. Ardından ne yapalım işte hani firmalarla belki görüşülebilir dendi. Ama hocalarımın hiçbirisinin açıkçası firmalar konusunda çok böyle destekleyici bir, e, yaklaşım göremedim. Hani tanıştırdılar, ettiler, kontaklarını kullandılar. Bu anlamda söylemiyorum. Ama hani, e, yani firmalardaki o, e, hiyerarşik sistemde işte yer edinebilmemin, hani kendimi ispatlayabilmemin, e, ve, e, gerçekten faydalı bir, e, kişiye dönüşebilmemin de, e, hani zaman alabileceğini, bunun da aslında denklikle eşit bir zaman olabileceğini söylediler. O yüzden hani, e, yani görüştüğüm firmalardan da aslında birkaç tanesiyle ama hocalarımın muhtemelen o hani ya hani kardeşim bizce çok da hani sana uygun olmayabilir demesi <laughs> ben de böyle Hı, demek ki benim için uygun değil, vardır bir bildikleri şeklinde hani çok da o konuda ısrarcı olmamama yol açtı. Bunun dışında tabii ki üniversitelerle işte researcher olarak, e, görüştük. İşte onlarda devam edebilir miyim falan diye. Yani birkaç tane de aslında üniversiteden bu anlamda, e, güzel, e, gelişmeler oldu, umut verici görüşmeler oldu. Ama onlar da işte ya ben abi Los Angeles'ta yaşamak istiyorum. Yani hani düzenimi bozup geleceğim buraya. Ama yaşamak istediğim yerden çok bambaşka bir hayata sürükleneceğim. E yani bunun için benim yeterince rahatsızlığım yoktu İstanbul'da. <laughs> O yüzden dedim ki yok ya hani sanıyorum bunu da istemiyorum. Ee, ondan sonra ben hani dedim ki ya herhalde ya buraya bir diş hekimi olarak gelmek çok mümkün olmayacak hani mesleki kimliğimle. Ee, o yüzden hani başka da ne yapabilirim? Hani işte bakıyorum Uber yapabilir miyim? İşte DoorDash yapabilir miyim falan bunlara da bakıyorum. Dedim ki herhalde biraz daha detaylı araştırmam lazım veya hani biraz daha zaman geçmesi lazım. Hani o süre zarfında gider gelirim. Hani şu anda çok şartlar mümkün gibi görünmüyor. Noktasında ben artık böyle biraz kırılmış, biraz burulmuş bir biçimde dönmeye hazırlanırken buradan işte aslında burada tanıştığım ama çok hani böyle sevdiğim, eee, bir ya ismini şu anda aslında hani <laughs> vermek çok istiyorum ama kendisi hani ister mi bundan emin değilim. O yüzden eğer hani, e, eklemek istersek Instagram'da ekleyelim bunu sonrasında. Eee, bir işte arkadaşım, eee, o dönem tanıştığım bir arkadaşımla artık işte böyle ben dönmeden önceki son gün böyle bir ben vedalaşmak için iş yerine uğradım. Bir ka- konuştuk, görüştük, anlattım işte ona da böyle böyle falan diye. Dedi ki ya dedi sen de gelmek istiyorsan dedi.
Bir yol bulunur. Yani biz hiçbirimiz burada çok hani böyle işimiz gücümüz net bir biçimde çıkıp gelmedik. O şekilde gelenler de burada değiştiler, dönüştüler. Yani sonuçta ama gelmek isteyen geldi ve kalmak isteyen kaldı. Dolayısıyla bu senin hani, e, şeyini kırmasın kesinlikle. E, motivasyonunu kırmasın. E, bence hani buna şu anda çok motive görünüyorsun. Gelmek istiyorsan kalk gel. Hani bulursun. En olmadı bir sağlık turizmi işi yaparsın ya. Sonuçta doktor değil misin yani? Hani buradan o kadar çok giden var ki Türkiye'ye dedi. Ve ardından ben böyle doğru ya sağlık turizmi aslında falan deyip böyle işte bir iş fikri olarak o doğdu. Ardından işte yine yani o gerçekten bir vesile oldu aslında. Arkadaşım dedi ki al işte bu avukat numarası, işte bu muhasebeci numarası. E, onlar da bir görüş bakalım onlar ne diyecekler. Yani eğer gelmek istersen de hani dediğim gibi bir yol bulunur deyip beni biraz cesaretlendirdikten sonra ben o gazla işte Türkiye'ye döndüm. Avukat aradım. Avukat gerçekten çok cesaretlendirdi beni. Hani yaparsın edersin <laughs> falan diye. Ondan sonra işte Türkiye'ye döndüğümde böyle tabii ailemle ilk paylaştım. Ee, ablam zaten direkt böyle tam senlik bir şey. Hani sağlık turizmi işi kesinlikle yapmalısın. Bir de hani zaten bunu deneyimlemelisin. Hani sağlık turizmi yapmayacaksan da yani hani yaşamak istediysen git yaşa yani falan oldu. Ondan sonra babam tabii ki hani iş konusunda tedirginlik duydu ama ben babamdan da mesela aslında çok daha böyle şey bekliyordum. Hani, e, negatif bir yaklaşım bekliyordum. Babam çok nötrdü yani. Evet pozitif değildi çünkü hani, e, babam garantici bir adamdır. İşle ilgili endişeleri var. Kızım hani bu işin olacağı kesin mi diyor. Hayır değil baba diyorum. E yani <laughs> niye gidiyorsun o zaman burada işte fıstık gibi işim var falan. Yani dolayısıyla ama babamın da negatif olmaması, işte ablamın desteklemesi, yakın çevremdeki arkadaşlarımla bunu paylaştığımda hani onların da aslında bana inandığını görmem de beni, e, böyle muhtemelen motive etti. Gibi gibi işte böyle bir sürece girmiş bulundum ve ardından ben hiç anlamadan gerçekten yani olayın <laughs> çünkü hani şöyle de bir durum oluyor. Ben buraya geleceğimi artık açıkladıktan sonra o kadar çok hani arkadaşımla böyle kısa zamanda çok sevdiğim arkadaşlarımla çok sık görüşme şansımız oldu. Ve tabii ki bu hani beni çok aslında motive eden, çok mutluluk veren bir süreçti. Dolayısıyla tabii ki o mutluluk ortamında ben böyle buraya çok güle oynaya geldim. Ve dolayısıyla hani bu değişim süreci hani bizde kutlanacak bir olaya döndü. Ondan dolayıdır ki hani benim böyle hikayemin altında aslında yani dediğim gibi fonda tabii ki hani ülkeyle ilgili bir şeyler vardır. Orada yaşadığım olumsuzluklarla ilgili bir şeyler vardır. Ama bence bu işin en temelinde benim orta yaş krizim <laughs> vardı. Orta yaş sendromum vardı.
Ee, yani çünkü temelde şunu biliyordum, artık bir arayış içerisindeydim hayatımda. Yani bir şeyleri değiştirmem gerekiyordu ve bunu ruhsal olarak da istiyordum. Ve ben hani belki bu değişim şimdiye kadar geldiğinde daha küçük şekillerde atlatabiliyordum. Daha küçük değişimlerle atlatabiliyordum. Ama bu defa işte tam böyle kırk yaş bariyerinde buna yakalanınca dedim ki yani bir daha bu isteğim olmayabilir. İsteyebilirim, bu enerjim ve heyecanım olmayabilir. Bu, bunların ikisi olduğunda da böyle bir zamanım veya şartım uygun olmayabilir. Yani bundan sonra yeniden bu üçü bir araya gelir mi? Hani çok emin değilim noktasında böyle bir işte pılım pırtım topladım geldim ve ardından burada yepyeni bir hayat kurdum. Yani burada da tabii ki hani dediğim gibi geçmişimdeki insanlardan çok destek alarak ve hala alıyorum bu arada, almaya devam ederek bu hayatı kuruyorum. Buradan yine bana çok destek veren çok güzel insanlardan böyle çevrili bir hayatım, e, oluşuyor yavaş yavaş. Tabii ki dört ay ama çok kısa bir süre. Ama bana dört yıl gibi geldi. Hani bunları da belki başka bir videoda anlatırım. Çünkü yepyeni bir iş, yepyeni bir şehir, yepyeni bir ülke. Yani, e, böyle çok toz pembe değil. Yani zorlukları var ama çok güzellikleri de var. Kapatırken de belki söyleyebileceğim son şeylerden bir tanesi ne olabilir? Yani, e, gerçekten çok şanslı geldim. Burada işlerim çok şanslı gidiyor, yolunda gidiyor. Hani çok istediğim bir şeyi deneyimliyorum. Ee, yani ilk baştaki amacım şeydi. Yani sonuçta benim burada geçinmem için, yaşayabilmem için hani bir iş yapmam lazım. Hani bir şekilde bir katkıda bulunmam lazım üretime. Ne yapabilirim noktasında bu işi yapabileceğime inanmıştım. Ee, ve bu süreç hani beni buna daha da inandırdı aslında ve hani işi de çok sevdim, onu da söyleyeyim. Yani bu sağlık turizmi, e, olayını da çok sevdim. Ee, onunla birlikte şehri turist olmaktan çok çok daha sevdim. Yani gerçekten yaşamak bence turist olmaktan çok daha güzel. O yüzden şu anda şimdilik yanlış bir karar aldığımı düşünmüyorum. Hani bence kesinlikle denemeye değerdi zaten ve ben de kendime bazı işte şu anda fark edip diyorum ki iyi cesaretmiş. Yani o zaman fark etmedin ama helal olsun sana. Hani sen bunu nasıl yaptın Kadriye ya falan <laughs> diyorum. İlk ne zaman fark ettim biliyor musunuz? Gerçekten hani hiç dank etmemişti. Böyle işte ikinci ayın sonuna doğru falan böyle. Nasıl özledim ama nasıl özledim Türkiye'yi? Ya dedim hani ben bir gidip geleyim. Resmen homesick oldum. Daha sonra işte o gün de tesadüfen avukatım aradı. Dedi ki işte Türkiye'den şu belgeler gerekiyor. Onları ayarlay- ayarlayabilirsen iyi olur hızlıca falan. Dedim ki ya ben zaten dedim işte önümüzdeki birkaç hafta içerisinde Türkiye'ye gitmeyi planlıyorum. <laughs> Oraya gittiğimde aslında yüzde daha hızlı halledebilirim. Hani olur mu dedim. Ondan sonra dedi ki K C, sen nereye gidiyorsun? Yani senin şu süreçte Türkiye'ye gidersen eğer hani ilk geldiğin zamana döner. Bizim hani beklememiz gereken belirli takvimler var bu başvurular için, bu süreçler için. Yani ben gitmeni önermem. O zaman işlemlerini çok hani uzunca bir kayıp yaşamış olursun zaman <laughs> anlamında dedi. Ve ben o anda gerçekten Sıla özlemi, vuslat neymiş, arka planda Ferdi Tayfur çalıyor falan. İlk kez gerçekten bir e, taşındığımı diyeyim. E, o zaman anladım. Bir ülke değiştirdiğimi o zaman anladım. Onun dışında ama hani burada da güzel Türk arkadaşlarımız var. Onun dışında yeni deneyimlemek zaten. Hani kültürel farklılıkları deneyimlemek esas hani e, bu süreci güzel yapıyor. Yuvarlanıp gidiyorum vallahi işte. Öyle bunları sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Ben de her şey yolunda. Umarım sizlerde de öyledir. Bundan sonra daha sık bir araya gelebilmeyi umut ediyorum. Sizler için güzel böyle konu başlıkları derlemeye çalışacağım. Öyle. Hepinizi çok öpüyorum. Hoşça kalın. Kanalda kalın. Artık bir de Fly to Smile var. Artık onu da yavaş yavaş bir yedirelim videolarımıza. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bay bay.